Sevgili hemşerilerim, sevgili vatandaşlarım, konuşmama başlamadan önce yüreğimde çok bir acı, kalbimde çok bir sızı vardır. Sorarsanız, çünkü bugünkü depremde olan kardeşlerimiz için ve şehitlerimiz için, yaralılar için ve sokakta kalan insanlarımız için yüreğimiz çok yanıyor. Türkiye'miz 81 ilde ve dünyada herkes ölümü de tadacak, sağlığı da görecek, yaşamayı da görecek, yaşatmayı da görecek. Tabii ki Cenab-ı Allah, kurban olayım Allah'ıma bin kere şükür, diyor ki Allah-u Teala, tekbirini sen al, takdir Allah'tan diyor. Yani sen bana sığın diyor. Ama diyor, ben sana verdiğim görevlerin yerinde başka bir şey yapma diyor. Deprem insanları öldürmez. Deprem hiçbir zaman insanı öldürmez. Binayı yapan müteahhit, usta ve kalfa malzemeden çalarsan, işçilikten çalarsan, hak yersen, o bina çürük yapılırsa, çünkü sen o aldığın parayı helal kazanacaksın. Helal lokma yiyeceksin. Harama el sürmeyeceksin. Haramın ne olduğunu biliyorsan, bu dünyada ölümü de biliyorsan, öleceğini de biliyorsan, yaptığın görevde hak yemeyeceksin. Hakkını da yedirmeyeceksin. Bugün binalarda 1 trilyondan başlıyor. 100 milyardan başlıyor. 80 milyardan başlıyor. 60 milyardan başlıyor. Yani dairesine göre. Tamam, malzeme pahalı. İşçilik pahalı. Ama olsun. Bir tane demirden çalma. Bir tane çimentodan çalma. Bir tane işçilikten çalma. Orada insanlar yaşayacak. Orada çocuklar yaşayacak. Orada teyzelerimiz, ablalarımız, ninelerimiz, sevdikleriniz, belki de senin ailenden biri yaşayacak. Bir tane tuğladan çalma. Bir tane işçilikten asla çalma. Sen işçinin hakkını ver. Çalışan da senin hakkını fazlasıyla verir. Denetim düşük. Eğitim düşük. İnşaat sektöründe önüne gelen inşaat sektöründe inşaatçılık yapıyor. Yani kalfalık yapıyor. Ustalık yapıyor. Önüne gelen emlakçı oluyor. Önüne gelen bilmem Usta oluyor. Çırak oluyor. Eğitim şart kardeşim. Uzman inşaatçılarımız var. Uzman ustalarımız var. Uzman ekiplerimiz var. Bir inşaat yaparken mutlaka eğitim şart. Dört duvara betonu döküp de dört duvara tuğlayı koymayla ben ustayım diyemezsin kardeş. Can yakıyorsun, can yakıyorsun. Gölcük depreminde milyonlarca insanımız öldü. Sevdiklerimiz, sevenlerimiz, sevdikleriniz hepsi. Deniz kumuyla kum yapılmaz. Hiçbir zaman çürük tuğlayla bina yapılmaz. Hiçbir zaman topraktan asla bina yapılmaz. Ne yapmamız lazım? Cebindeki paranın hesabına göre kata çıkacaksın. Yok ben 20 kat, 30 kat, 50 kat, 25 kat, 10 kat yapayım deyip de insanların canını yakmaya hakkınız yok kardeşim. Bir vatandaş olarak yüreğim sızlıyor, canım acıyor. O enkazda gördüğüm o çocukların anne deyip feryatlar içinde bağıran kardeşlerimize imkanlarımız yok. Elimizde imkanımız olsa seferberlik oluruz. Bugün bana yarın sana 81 il deprem dünyasıdır ülkemiz. Çünkü doğa deprem dünyasıdır. Kuraklığı yaşadık. Depremi yaşadık. Yangını yaşadık. Afeti yaşadık. Susuzluğu yaşadık. Daha ne kaldı geriye? Saygı yok, sevgi yok, merhamet yok, din yok, ırk yok. Allah hiç yok diyorlar. Olur mu öyle? Olmaz kardeşim. Allah Cenab-ı Allah diyor ki bana sığın diyor, bana, benden başka kapın yok. Yazık değil mi kardeşim? Yazık değil mi? Bugün milyonlarca insan öldü. 80 milyon Gölcük'te öldü. Mezarı olmayan kardeşlerimiz var. Mezar yeri olmayan ailelerimiz var. Hepsini bir çuvalın içine doldurdular, ceset torbasına toprağa gömdüler. Yalan mı? Doğru. Adam gitmiş denizden kum alıyor, inşaat yapıyor kardeşim. Çimentodan çalıyorsun, demirden çalıyorsun, işçiliğinden çalıyorsun. Yapma kardeşim, yapma, yapma. Onlar para kazanacaksan helal kazanacaksın. Helal lokma yiyeceksin, yedireceksin. Aldığın para alın teriyle kazanacaksın kardeşim.
Doğrular söylenince 9 köyden kovarlar. Doğru mu? Vatandaş ne yapsın? Devlet ne yapsın? Millet ne yapsın kardeşim? Betonun kalitesini kullanacaksın. Çimentonun kalitesini kullanacaksın. Malzemenin kalitesini kullanırsan aldığın para helal olur kardeşim. Bina yaptım diyorsun. Bak bakalım, gel bakalım. Döşemesine bak, işçiliğine bak. Gerçekten güzel yapıyorlar mı? Tuğladan mı çalıyorlar? Çimentodan mı çalıyor? Tamam, müteahhit çalmasa bile usta mı çalıyor? Müteahhit mi söylüyor? Kimin hatası var kardeşim? Benim hatam mı var? Ben gidiyorum vatandaş olarak dairemi alıyorum, paramı veriyorum. Ve istediğim daireyi alıyorum. Güvenerek alıyorum. Ama yapmayın kardeşim, yapmayın. Bugün 81 ülkede, 81 ilde milyonlarca kişimizin canı yandı. O kardeşlerimiz şu an enkaz altında Allah Allah diye bağırıyor. Yatağına yattılar bir gece, ne olacağını kimse bilemez kardeşim. Öleceğini de bilemezsin, deprem olacağını da bilemezsin. Nereden bileceksin? Çünkü kafanı yastığa koyuyorsun, yatıyorsun kardeşim. Ama sonunda ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Yarın sabaha çıkacak senedim yok kardeşim. Yiyecek lokma ekmeğin yok. Ekmeğini sen çöpe atıyorsun. Saygı sevgi yok çoluğunda çocuğunda. Daha sen neyin peşindesin kardeşim? 4 koyunu güdemiyorsun, çobana teslim ediyorsun. Koyunun başında çoban olmayan bir koyuna koyun teslim edilmez kardeşim. Koyunu bile uzman çoban güder. Hayvanı uzman çoban güder. Çünkü dilini dişini bilir kardeşim. O hayvanın kolu bacağı acıdığını sen bilemezsin. İşte o kolon da öyle kardeşim. Kolon diyor ki beni kesiyorsun ama diyor ben yıkılırım diyor. Ben yıkılırım diyor. Yani diyor ki beni kesersen diyor bina çöker diyor. Sen neden kolonları kesiyorsun kardeşim? Ne amaçla kesiyorsun? Dükkanı büyüteceğim diye, dairemi büyüteceğim diye. Karşındaki adamı düşünmüyorsun. Yanındaki insan düşünmüyorsun. Kendine mi Müslümansın kardeşim? Kendine mi Müslümansın? Yapma kardeşim, ne olur be. Lafı uzatmanın bir anlamı yok arkadaşlar, sevgili vatandaşlar. Ben konuşmayı çok seviyorum. Keşke okuyup da bir gazeteci olsaydım, çok şeyler yazardım. Gariban olabilirim, garip olabilirim, muhtaç olabilirim, yetim olabilirim, öksüz olabilirim ama benim Allah'ım var be, Allah'ım var. Ben Allah'ıma sığınıyorum. Elimi taşa koyarak sığınıyorum.
Hepimizin gideceği yer kara toprak. Öyle diyorsun ama öyle değil işte. Amelinle gideceksin kardeşim. Haramı yedirmeyeceksin. Helal lokmayla kazanacaksın. Benim kazancımda 3 kuruş kalan insanlara diyorum bunu özellikle. Yapma kardeşim ya. O kundaktaki çocuklar anneanne diye bağırıyor. Anneler anne evlat diye bağırıyor. Dedeler babalar baba dede emmi teyze hala diye bağırıyor. Çünkü ailesini arıyor. O kalabalıkta, o enkaz altında maalesef kimseyi bulamıyorlar. İşi bilen de orada, işi bilmeyen de orada. İşi bilene de öncelik tanımıyorsunuz. Lütfen yollara çıkan kardeşlerimize sesleniyoruz. Yağmurlar, felaketler, afetler başladı kardeşim. Lüzumsuz yere trafiğe çıkmayın lütfen. Lüzumsuz yere kimseyi mağdur, mehsus, mağdur etmeyiniz. Kimseyi rahatsız etmeyiniz. Bir kardeşimize bir mehlem olalım yarasına. Olamaz kardeş, olamaz, olamaz diyorum. Lütfen trafik kurallarına uyalım. Kimsenin canları ve canlarını yakmasın. Şu güzelim dünyaya karar verelim ne olur. Saygı sizin olsun. Rabbim yanımızda olsun. Hayırlı akşamlar. Eğer bir hatam varsa hatama özür diliyorum. Ben gerçekleri konuşuyorum. Özellikle bu binaları yapan müteahhit kardeşlerimize, abilerimize sesleniyorum. Lütfen malzemeden çalmayalım. İnsan gibi bina yapalım. Dünya herkese yeter. Dünyada herkes sığınabilir. Ama helal para kazan.